Evet, benimki kütle.
Şimdi bir kere aklınızda olsun, eğer türev grafiği varsa ve sizden fonksiyonla ilgili bir eşitlik isteniyorsa mecbursunuz zaten integral kullanmak zorundasınız yani, değil mi?
İntegral.
Türevden fonksiyona nasıl geri döneceksiniz başka türlü? Şimdi buradaki alanlar, e, x, tabii alan olarak x eksenin üstü her zaman pozitif, alan olarak x eksenin altı da pozitif ama integral olarak mesela şuraları ben isimlendirsem, mesela şuraya A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası desem. Mesela A'dan B'ye e, f üssü x dx'in integrali dediğimde değeri ne olacak onun? Eksi iki olacak. Alan olarak artı iki ama integral değeri nedir? Eksi ikidir. Aynı şekilde bunları da burada da dört için aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdi f sıfırı vermiş. F fonksiyonunun kaç farklı kökü var diyor.
Hocam o zaman sıfırdan ona integral aldığımızda dört çıkıyor. Gerçi alanları topladım.
Tamam, onu bulacağız, kullanacağız.
F on eksi S işte, evet.
Evet, onu da kullanacağız. Şöyle, ben bir analitik düzlemde e, f fonksiyonu grafiğine ihtiyacımız var çocuklar.
dört, eksi bir bölü iki, iki, bir bölü üç, yedi bölü iki çıkıyor.
F fonksiyonun grafiğini siz çizmezseniz nereden bileceksiniz kaç tane kök olduğunu? Yani kaç tane kökü dediği sıfır on aralığında x ekseni kaç farklı noktada kesiyor? Onu soruyor. Şimdi fonksiyonun denklemi var mı elinizde? Yok. Yani f üssünün denklemi olsaydı siz oradan fx'i bulur, tamam çözerdiniz. Ama burada yapacağınız tek şey türev grafiğinden yararlanarak fx'in grafiğini çizebilmek. Biz şimdi onu yapacağız. Grafik çizimi yapacağız. Şuraya şöyle analitik düzlemi gösterelim bir. Bulduğumuz değerleri burada yerleştirip çizim yapacağız. Tabii önce ben nereden başlayacağım? sıfır on kapalı aralığı dediği için sıfırdan başlayacağım. X'e sıfır verirsek y'si ne oluyor? Eksi bir bölü iki oluyor. Yani buradan başlayacağım çizime. Şurası eksi bir bölü iki. Grafiğim buradan başlayacak, f fonksiyonun grafiği. Buradaki türev bana neyi anlatıyor? Mesela türevin pozitif olması. Örneğin şu bölgede türev pozitif sıfır ile a arasında. Orada demek ki artan, değil mi? İşte a ile b arasında türev negatif. Demek ki orada azalan. Ben ona göre f fonksiyonu çizeceğim. Artan, azalan, artan, azalan. Ona göre x ekseni kestiği noktaları bulacağım. Hadi başlayalım baştan. Yani şuradan başlayalım. üçten başlayalım. üç eşittir. Ne eşit? Sıfırdan a'ya f üssü x dx'e eşit. F üssü x'in integrali nedir zaten? Fx'tir, değil mi? Fx sınırlarım nereden nereye? Sıfırdan a'ya kadar üst sınırı koyuyorum. Yani üç eşittir fa eksi f sıfır. E, f sıfırı zaten vermiş soruda. Hemen yerine yazıyorum. F sıfır yerine burada eksi bir bölü iki yazıyorum. Bu tarafa atıyorum.
Eksi bir bölü iki. Eksi eksi artıya dönecek burada. Bu tarafa attığınızda gene eksi olacak. F A. Dolayısıyla F A'nın değeri ne oldu burada? beş bölü iki oldu. Şimdi A, B, C, D dediğim x ekseni üzerindeki noktalar değil mi? Şimdi şurası A, şurası B, şurası C, şurası D, şurası da on olsun. sıfır on aralığında alacağım ya. A'nın görüntüsü nerede? beş bölü ikide.
İki buçuk.
Şurası diyelim. beş bölü iki. Şöyle. Şimdi buradan başlamıştı. Zaten artan fonksiyon da orada değil mi? X ekseni üstünde kalıyordu.
Ya bundan sonra zaten hepsi bir, bundan sonra hepsi birbirinden türeyecek.
Şöyle arttı. Buna göre devam edeceğim ben. Şimdi e, A'dan B'ye bulacağım.
Hiç boş ver geçecek.
Şimdi A'dan B'ye x eksenin altında kaldığı için integral değeri ne olacak? Eksi iki olacak. Yani eksi iki eşittir A'dan B'ye f üssü x dx. Biraz kısaltayım. Yer sıkıntımız olacak hem. Ne yapıyorum? Üst sınırdan alt sınır çıkarıyorum. Zaten neyin türevi f üssü x'tir?
Evet, dokuz buçuk evet, eksi
F'in. Yani f b eksi f a eşittir eksi iki. Lütfen işlemleri kontrol edin. Hata yapmayalım sizde. F A'yı ne bulmuştuk? beş bölü iki. Atın bu tarafa. F B ne olur? Artı beş bölü iki olacak bu tarafa attığımızda. Kaç, kaç olur beş bölü iki yazdığınızda?
bir bölü iki oldu hocam.
Ee, bir bölü iki olur. Tamam.
Zaten iki buçuk.
B için değer görüntüsü ne olacak? bir bölü iki olacak.
Hocam bundan sonra zaten soru bitti.
Bir dakika. Nerede bitti?
Evet, bundan sonra hep zaten dalga dalga birbirini takip edecek.
Şimdi. Yani buradan şöyle aşağı doğru ineceğim. Daha bilmiyoruz. Yukarı mı çıkacağız? Aşağı mı ineceğiz?
Hocam bir amelelik var bundan sonra.
Yukarı çıkacağız.
Bundan sonra bir amelelik var.
Şimdi artan var. Sonra azalacak, sonra artacak.
Büyük amelelik var, büyük.
Bakacağız. Şimdi B'den C'ye, orası iki, x ekseni üstünde kalıyor. B'den C'ye f üssü x dx. Yani F C kızlar
Aynı yere dikkat hocam.
eksi F B neye eşit?
Tamam.
ikiye eşit. F B'yi ne bulmuştuk? bir bölü iki. Bu tarafa attık. F C ne olur o zaman?
beş bölü iki.
beş bölü iki olur. O zaman C'nin değeri şöyle beş bölü iki oldu. Şöyle yukarı doğru çıktık. Şimdi neredeyiz? Şuradayız. dörtte. Yani eksi dört eşittir. C'den D'ye f üssü x dx. Yani eksi dört eşittir F D eksi F C. F C'yi ne bulmuştuk? beş bölü iki. Bu tarafa atarsak eksi beş bölü iki olur. Ne olur F D?
Bir buçuk. üç bölü iki sanırım.
Ek, hayır, eksi beş bölü iki olacak ya. Eksi sekiz, eksi on üç bölü iki mi olur?
Ha doğru.
Doğru mu buldum? A, eksi beş bölü iki attık. Artı beş bölü iki oldu. Eksi, hayır, eksi üç bölü iki olacak.
Evet.
Pardon.
Evet evet.
Tamam. O zaman D'nin değeri eksi üç bölü iki olacak.
Hayır hocam artı üç bölü iki değil mi? Olmayacak mı?
Eksi. Şurada bir yerde olacak bakın.
Eksi üç bölü iki diyelim. Şurada. Azalacak, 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 azalacak. Geldi böyle. Şimdi ne kaldı?
Hocam dur, son işlem doğru mu? beş bölü iki dört dörde attınız.
Evet. Attım buraya.
beş bölü iki attınız değil mi hocam?
Geri eksi dört, eksi sekiz, artı beş, eksi üç.
Evet tamam, doğru doğru.
Şimdi şuraya yapıyoruz. beşi yapıyoruz. beş eşittir D'den ona f üssü x dx. Yani beş eşittir f on eksi f d. Ee, F D'yi ne bulmuştuk? Eksi üç bölü iki. Yani beş eksi üç bölü iki eşittir f on olacak. Bu durumda f onun değeri ne oldu? üç bölü iki oldu. Hemen onu da gösteriyorum. üç bölü iki. O da nerede? Şurada bir yerde şöyle. Şöyle yukarı doğru çıktı. Şimdi dikkat edin, grafiği tamamladık sıfır on aralığında. X eksenini nerede kesti? Bakın şurada kesti. Şurada kesti. Şurada kesti. O zaman f(x fonksiyonunun, f(x fonksiyonunun sıfır on aralığında üç tane kökü var. üç farklı kökü var.
Hocam F on yedi bölü iki olmuyor mu?
Evet, üç bölü iki değil, evet.
Evet, yedi bölü iki oluyor. Aynen. Biraz grafiği ne yapacağız? Şuraya değil, biraz daha yukarı çıkaracağız.
Hocam bu soru da aslında o kadar zor değil ki.
Şöyle. yedi bölü iki şöyle. Şuraya kadar çıkaracağız.
Büyük amelelik var yani.
Şöyle. Şöyle. X eksenin kestiği nokta etkilemez ama sonucu etkiler. <laughs> Tamam, teşekkürler.